Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar yine kar yağdı. Çok güzel bir kar yağdı. Gerçekten söylüyorum. Muhteşem bir kar oldu. Yani Mart ayında bu kadar güzel bir kar yani kimse beklemiyordu. Biz de hemen yerleri falan geldik, temizledik. Tabii ki ilk siftahımızı da yaptık arkadaşlar. Güzel bir tane kaçak geldi. Ayağında markası var. Sahibini aradık şimdi arkadaşlar. Gazi Osman Paşa'da bakıyormuş İlhan abi. Dönekçi kendisi. Güzel bir erkek dönek yakaladık. Sağ olsun hemen aradım. Dedim böyle böyle. Karda yakaladık kuşu. Şöyle kuşu sizlere göstereyim arkadaşlar. Bizde her şeye açığa açık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel bir Ayvalık çakırına benziyor. Ayağında şöyle markası var. Gazi Osman Paşa İlhan YS diye. Aradım. Dedi geçen sene aldığımız yavrulardan. Bunu kaybetmiş daha önce. Aramışlar onu. Bu bize ikinci yakalanışı. Ben aradım, durumu izah ettim. Sağ olsun kendisi de güle güle besle dedi. Ben ihtiyacım varsa kuşu getireyim dedim. Gerek yok dedi. Ben de dedim madem öyle. Ben de açıkta bir tane dişim var biliyorsunuz arkadaşlar. O da üstü tarçınlı. Buna birebir gider. Kendisi de ben resmini bana atarsan sana iyi veya kötü olduğunu söyleyeyim. Ona göre yol çiz dedi. Tamam dedim. Ben şu an WhatsApp üzerinden onunla yazışıyorum arkadaşlar. Bakalım kuşun ben dönüşünü mönüşünü bir şeyini görmedim. Bir baktım baskaların arasında düştü hemen. Yani şimdi ne söylesem yalan olur. Çünkü kuşta dönüş görmedim arkadaşlar. Yani bir tane dönek içinde burada sallayacak halimiz yok. Ama kuş gayet akıllı. Kümesi görene kadar kümesinin içine pat diye düştü. O an videoya niye alamadım arkadaşlar? Çok yoğun kar vardı. O yüzden hiç videoyu açmak da aklıma gelmedi. Çünkü kamerayı tutacak bir el yoktu yani gerçekten soğuktan. Çünkü buraları temizliyordum. Baskalar o ara uçuyordu, bir baktım aralarında. Hemen ben de kümesi açtım komple. Şöyle bir sırık çekeyim hatta uçanlara sizlere. Heh, erkek dönek de kalksın mı? Kalkmadı. Şöyle yavru dönek kalktı arkadaşlar. Bir de Arap kalkmış. Şöyle güzel bir video çekeyim hem sizlere. Uçum. Döneğimiz de burada. Yeni pedalcımız burada.
Evet. Bakayım döneğe bakalım. Gel gel. Hadi kızım hadi. Yapmadı. Şimdi biraz yem atalım. Bakalım yapacak mı? Gel. Gel. Yapmadı. Karda da güzel olur ha. Bak pedalcıya bak nasıl pedal çekiyor. Seni pedalcı seni. Bak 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 kanat atıyor. Ufak ufak olacak arkadaşlar, olacak. Gayet güzel olacak nasip olursa. Bununla eşleyeceğim bu döneği. Bir daha bir çıksın bakayım. Bakalım vurabilecek mi? O hızı yok ya. Eskiden çok daha hızlı yapıyordu. Bak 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 gördün mü? İstediğim buydu arkadaşlar. Yani kendini hızlandırmaya başlamış ufak ufak. Gerçekten olacak yani bu dönekten bir dönekçi çıkacak gibime geliyor. Nasip olursa. Dediğim gibi yakaladık. WhatsApp üzerinden şu an bakalım bize döndüğünde iyi veya kötü olduğunu bize söyleyecek. Biz de ona göre burada uçuracağız mı, çıkaracağız mı onu hep beraber yaşayacağız arkadaşlar. Bu arada döneğimin yavrusu çok güzelleşmiş arkadaşlar. Maşallah anne bakıyor güzelce. Şöyle sizlere göstereyim. Anne yatıyor şu an. Çık bakayım kızım. Gel gel gel. Gel. Hop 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 hop. Şöyle güzel kış ayında güzel bir dönek yavrumuz arkadaşlar. Rengi daha tam belli değil. Diğer yavrusu da tipin altında arkadaşlar. Donmamış. Allah'tan bu kar sayesinde kar yağdı ama ben donar diye çok korkmuştum. Şu an büyüyor. Dönek de hevesli herhalde ilk yavrusu arkadaşlar çünkü. Gayet güzel bakıyor. Bu da benim hoşuma gitti. Bakalım. Herhalde dönekçi olmaya doğru bir yol çizeceğiz kendimize arkadaşlar. Ufak ufak. Ama dediğim gibi kuş akıllıydı. Bayağı uğraştırdı beni. Yarım saat kadar falan uğraştırdı beni. Yani şuraya konuyor, şuradan şuraya geliyor, buraya geliyor. Elle tam yakalayacağım riske atmadım. En son şuraya geldi. Kümesi gördü arkadaşlar. Kümesin içine basketbol topu gibi girdi. Hemen yakaladım.
Sahibini aradım. Yani genç bir kuş değil arkadaşlar. En aşağı 1,5 yaşında bir kuş. Dönekçiler gerçekten çok meziyet harcıyorlar arkadaşlar. Yani yavruyken yavru alması. Biliyorsunuz 10 tane yavrudan bir tanesi anca tutuyor. Gel. Bu bizim Arap değil mi? Bizim Arap niye kalmış orada? Gel. Bizim Arap tepeye çekmiş ki. He? Nerede Arap? Arap gene kendini çekti arkadaşlar tepeye. Kar ya. Hayvan hemen uçası tutuyor. O yüzden uçsun, sıkıntı yok. Şu an iki tane dönek yavrumuz oldu Allah'ın izniyle. Gel. Ama dün bir tane baskımız kayboldu. O kanadını iyileştirmeye çalıştığımız vardı ya arkadaşlar. İğne yaptıklarımızdan. Hayvan toparladı. Tam uçmaya başladı. Eşhanelikten çıkardım. Kuşu martılar kovaladı biliyorsunuz. Diğer videodan hatırlarsınız izleyenler. O geri gelmedi. Akşam da çok yoğun kar yağdı. Ne yazık ki. İnşallah ölmemiştir. Gidip birinin kümesine girmiştir. Girsin abi ya. Birinin kümesine girsin. Ölmesindense gidip yakalansın. Hiç sorun değil. Bizim için önemli olan hayvanın sağlığı. Biz iyileştirdik onu. Bakalım çıkıp gelir mi diye bekledim aslında gelmesini. Çünkü burada birkaç sefer daha uçurmuştu kanadı iyice toparlamaya başladığında. Fakat kuş şu an piyasada yok. Umarım donmamıştır. Çünkü dün gerçekten öyle bir kar yağdı ki arkadaşlar ben bile şaşırdım. Ya normal kışın ortasında yağmayan kar ilkbaharın gelmesine yakın. Yani Mart ayında böyle güzel bir kar yağacağını hiç beklemiyordum. Olsun, güzel oldu. Hem hastalıklar için hem de bu pandemiye belki iyi gelir. Mikroplar ölür. Bayağı mikrop var çünkü. Böyle bir video çekeyim istedim arkadaşlar sizlere. Yine şansımıza işte dediğim gibi dönek geldi. Dönek de gayet güzel, hoş bir dönek. Bak geldi kızım. Hop sakin. Hop. Bu da yumurtalarını düşürmüş arkadaşlar. Yatmadı. Tutmuş yumurta buz gibi olmuş artık. Bak burada tip var, tip. Tip mi kelebek mi çözemedim. He, pedalcımızın kuşu.
Pedalcının kuşuydu. Geç fark ettik. Neyse, yapacak bir şey yok. Martılar arkadaşlar çok fena cozutmuşlar. Kuşlara öyle bir saldırıyorlar ki anlatamam size. Gerçekten öyle böyle değil. Kuşlar da korkuyor. Bu yüzden fazla tutmayacağım kuşları. Kapatacağım. Videomu sonlandırdıktan sonra arkadaşlar. Çünkü hava yine kapanmaya başladı. Az önce açıktı. Zaten videodan fark edersiniz. Gel, gel bebeğim. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Aferin size kızlar. Şöyle döneğimi son olarak bir daha göstereyim arkadaşlar sizlere. Çünkü gerçekten hoş bir dönek. Ben sevdim. Hoppa! Ürkek değil ha. Gayet evcil bir hayvan. Şöyle. Bak oğlum buraya. Hadi bakalım. Kümese geç. Geç oğlum, geç. Geç kümese geç. Dediğim gibi arkadaşlar kuş bu. Sahibi arandı. Sahibi kaçırdığı için bir daha kümese sokmak istemiyormuş. Biz de burada bir deneme yapacağız. Bu dişimiz açıkta olduğu için. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.